Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yine bir videomuzda karşınızdayız. Bugün dükkanda bir şey yaptım. Telefonu bir köşeye koydum. Arkadaşım var benim. Onunla iyi bir muhabbet olsun diye gizlice de çektim, telefonu koydum. Haberi yoktu. Tabii sonradan oldu. İçinde biraz ufak tefek küfürler içeriyor. Onun için kusura bakmayın. İzlemenize bakın. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
900 diyorlar da 800'e falan 850 tutarız.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bugün Beştepe'de katıldığı
Yeni bina mı?
Ara sokakta şurada.
bir etkinlik sırasında fenalaştı.
Eski bina mı yeni mi?
Yeni mahalle. He? Ya 15 yıllık bina da şey yani kötü değil daire.
Kürsüde konuşma yaparken birdenbire sesi kısıldı, ifadeleri karışmaya başladı.
Bir arkadaş bize ev alacaktı.
Tören ekibi ve korumaları konuşma zorluğu çeken Fuat Oktay'ın yanına koştu.
Oğlum Milli Piyango parçasını alacağız işte.
Hayrımı alacağım dedi.
Tamam hayrımı alacağım oğlum, Allah Allah.
Konuşmasını sürdürmeye çalışsa da düzelmedi.
Milli Piyango'daki ne yapayım? Ondan hayır mı gelir?
Sonunda bir süre dinlenen
Nereden buluyoruz amına koyayım?
Ben ne bileyim.
Fuat Oktay yaklaşık yarım saatlik aranın ardından kürsüye
Ezan okunuyor, benim ağzımı açtıracağım.
Çıkarsa ben de sana arayayım.
döndü, konuşmasını tamamladı.
Ben de alayım.
<laughs> Çıkarsa ben sana alayım.
Tamam anlaştık. Üçümüzün de hangisine çıkarsa birine ev alacak.
Sana çıkarsa berber dükkanı açacağım söz.
Beraber açacağız yok ara süper lüks sana açacağız ya.
Ha gerçi doğru, süper lüks yer açacağız değil mi?
Arkan sen de var ya Fuat gibi oldun. 2 dakikada cayıyorsun ya.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Beştepe'de düzenlenen siber güvenlik zirvesinde konuşurken kürsüde fenalaştı.
<laughs> Unuttum vallahi. Daha dün öğrendi, bugün iş yapıyor baksana.
Vallahi ya.
Protokol
Yapacak bir şey yok ha.
Usta gibi çalışıyor şuna.
müdürü hemen yanına geldi, ambulans istedi. Ama Oktay konuşmasına devam etmeye çalıştı.
İdare edin ya.
Sen sakallarda da beyaz çıkmış. Yaş kaç?
36.
36.
O zaten beyaz olması istiyorduk ki.
Ben çok istiyorum zaten beyaz aslında da.
Başlamış zaten, merak etme. <laughs>
Oktay'ın korumaları ve
İnşallah şu çene kısmı komple
Şey bol bol beyazları kopar.
Beştepe'de
Tamam mı?
öyle çoğalıyor mu ya?
Çoğalır o zaman. Yapar.
Tabii çoğalıyor.
Harbi mi diyorsun?
Evet evet.
Ahmet Cımbız'ı ver hepsini kopar abi.
Tabii sen. <laughs>
Öyle kolonya sıkıyorum ama.
Sağlık ekibi tarafından muayene edilen Oktay'ın tansiyonunun düştüğü belirtildi.
Bak hani boneni alırsak bunun saçını beyazlatalım işte.
Ankara
İlk müşteri bu olsun.
Ha bak şey yapacağız. Bone alacağız. Tamam mı?
He.
Saçlar aralarını beyaz.
Aralara beyaz yapacağız.
Biliyorum şu delikli melikli aralardan çekiyorlar şeyini.
Heh. Heh, aynen öyle.
Yapabiliyor musun onu?
Yapacağım işte ya, ben yapacağım.
Ahmet Bey'in oğlum kafada saç kalmadı ki amına koyayım beyazladı.
Olsun, <laughs> şunlar da yeter.
Şuraları kardeş şuraları atarız. Ön tarafa.
Önceden buna diyordum oğlum şu saçı beyaza boyayak diye. Hani komple beyaz değil böyle gri gibi siyah beyaz.
He.
Oluyor öyle yapak diyordum. Yapamadı yavşak.
Ben de siktir git ne halim varsa gör diyordum. Bundan mı uğraşacağım? Ondan sonra bana diyecek yok kardeş bu çok beyaz oldu. Yok az daha beyaz yapsaydık.
Oğlum gel siyah boyayak amına.
Ben senin çeneni mi çekeceğim lan?
Hayır seni tanımasam amenna. Ama seni tanıyorum. Senin çeneni de iyi biliyorum. 14 yıl tıraş ederim. Her koltuğa oturacağım der ki Ahmet adam akıllı tıraş et. Sikerim belanı. Yok kurşunlarım, yok topuğa sıkarım, yok bacağına sıkarım. Ondan sonra o eve gider, duş alır, saçımı tarar. Ondan sonra mesaj atar ya da arar. Kardeş ellerine sağlık çok güzel olmuş.
Bu yavşakla bir tartıştık. Hani tartışma değil de.
Küstü bana yavşak.
Küstüm buna.
O öyledir, o huyu vardır onun.
Ben küstüm, bu küstü bu.
Küser. Ha.
Gittim Demet'te birine tıraş oldum, oyuncak etti.
Evet.
Oradan çıktım Şentepe'ye. Şentepe'de ettim, saçımı kesemedi. Geldim Karşıyaka'da oldum, olmadı, yine yapamadılar. En son geldim onun dükkana oturdum, dedim oğlum benimle muhatap olma, saçımı kes amına koyayım sadece dedim.
O zaman Asuman vardı değil mi lan?
Hmm.
Bunun mesela şeyi vardır. Arka kulak tiki vardır. Bunun kulağına dokundu muydu? Direkt saldırır. Ben bunu bilmiyordum. O zamanlar bekar tabii. Bir tane beraber yaşadığı bir hatun var.
He.
Allah razı olsun ondan zaten. Onun sayesinde kurtulduk.
<laughs>
Ben de bunu bilmiyorum tabii kulağın tiki oldu tamam mı? Yıllardır tanışırız ama kulağın tiki olduğunu bilmiyordum. Araba içinde oturuyor bu. Ben de vardım kulağına şöyle vurdum. Vurmaz olaydım. Anam alttan sallama çekti. Beni bir kovalamaya başladı bu.
Dükkanı kendini yaptın yoksa yiyecektin o sallamayı.
Bendeki tik de ne biliyor musun?
Ne?
Çok basit bir tik ama biliyor musun?
Ne?
Bit dendiği zaman kaşınmaya başlıyor.
Bit deyince.
Ama bit.
Ha tamam.
Ama uzun süre böyle şimdi muhabbeti geçmeye başlıyor ya. Geçmeye başladıktan sonra bende kaşıntı oluyor. Huylanmaya başlıyor. Zamanında bir tane bir şey oldu.
Bunu öğrendim iyi oldu.
Bir arkadaş, ismi lazım değil. Çocuklarını getirdi. Üçü de bitli.
Ee,
Ama kafasındaki bit nasıl biliyor musun? Bildiğin. Ana vallahi huylanmaya başladım.
sen bugün kaşınırsın ama.
<laughs> Harbi huylanmaya başladım. Şimdi aklıma geldi ya bir de.
O bende de var la. Huylanıyor bende biti görünce.
Ya böyle nasıl biliyor musun? Dolu ya kafa. Hepsi yürüyor, kafada yürüyor.
Abo.
Ben bunların üçünün de kafayı sıfıra vurdum mu?
Ben hayatta yapmam. Kovarım valla.
Ama var ya ben nasıl oldum biliyor musun?
O senin makinene hep bulaşık bulaşık.
Hepsini dezenfekte ettim anasını. Hepsini.
İstediğim kadar yaparım.
Ama nasıl bir şey oldu? O zaman da evli değilim. Şey yapacağım. Atlayıp akşam şeye gideceğim. Eve gidiyorum. Dolmuşa bindim. Lan ikide bir şuraya bir şey batıp duruyor. Huylandım ya bir de.
Hmm.
Eve gittim. Ondan sonra anneme dedim ki anne dedim şurada bir şey mi var dedim. Nedir dedim. Bir bak bakayım. O an bir bakıyor yakamda bit duruyor.
Bit.
Sıçramış he.
Vallahi mı?
Ya.
Abo.
Sen iyi cesaret valla tıraş etmişsin öyle.
Ya tanıdıktı biliyor musun? Tanıdık biri yapmayacaktık da.
Abi ne olursa olsun ben yapmam ya. Kafayı tayan sana.
Biraz hatıra gönüle şey altına gittik diyesek <laughs> artık.
Ben yapmam abi.
Bak ben öbür taraftayken bir bayan yıllardır çocuğun bana tıraşa gitti bebeliğinden beri.
Pis oldum ama ya.
Tam koltuğa oturtturdum, önlüğü taktım. Kadın dedi ki Ahmet de sıfır vuracağız. Emin misin abla dedim. Allah'tan söyledi. Dedi ki ya dedi şunu saçı bit var dedi. Daha makine vurmadım Allah'tan. Abi tarağı hareket şu bende tarak. Şöyle yaptım. Bir baktım. Dediğim gibi her taraf yürüyor. Evet önlüğü söktüm. Abla dedim git nerede yaptırırsan yaptır ben yapmam. Ya dedim ne olacak? Dedim nasıl ne olacak dedim ya. Ben o yani bu şey senin çocuğun dedim benim müşterilerime geçerse ben şurada yıllarca dedim, vermiş olduğum emek dedim mahvolur gider dedim ya. Ben yapmam abla dedim.
Bitli Ahmet derdik ondan sonra dükkanda.
Ben yapmam dedim valla.
Heh.
Ulan o gün Hakan sen dediğin gibi lan huylanıyorum ikide bir huylanıyorum huylanıyorum. Baktım olacak gibi değil. Harun da yanımdaydı. Harun dedim oğlum sen dükkana bakalım ben geliyorum. Ne oldu abi dedi. Dedim ben gideyim duş alayım geleyim oğlum dedim. Rahat edemedim dedim. Direkt duş attım kendim. Bir saat duşta sıcak suyun altında durdum oğlum. Yani bir iyi bir şey değil yani.
Başladım biliyor musun? <laughs> Yok şaka yapmıyorum. Harbi başladım huylanmaya.
Tamam Ahmet şimdi başlar sana.
Ne? Bitti mi yani?
Hmm.
Bak bak hala devam ettiriyor bitlemeye lan.
Ahmet bitti mi tıraş, bitti mi tıraş diye diye.
Sen onu bırak da şu arka tarafı gördün mü ben? Ben daha yeni fark ettim.
Yırtılmış oğlum. Sen ne yapıyorsun? Her şeyi yırtıyorsun lan bu ara.
Ben biliyorum Hulk'a dönüşüyorum herhalde. Bu aralar mont yırtılıyor, pardösü yırtılıyor.
Sen bu ara her şeyi yırtıyorsun kardeş.
Geçen hafta eşofmanı giydim, o da yırtıldı.
Buyur.
Çürümüş anasını satayım.
Sende bir gelişme var o zaman.
Evet bir gelişiyoruz herhalde.
Alper ben kilo almış mıyım lan?
Ne?
Kilo almış mıyım ben?
He, öküz gibi olmuşsun. Harbi lan onu diyecektim sana. Göbek möbek çıkmış.
Evet kilo aldım arkadaşlar.
Amına koyayım 14 yıldır tanıyorum. Bira içiyorsun her gün amına koyayım çıkmıyor, ne oldu oğlum?
Ofiste durmadan öküzü yemek yiyorum kardeş.
Su sıcak akıyor mu? Açayım mı?
Ilık.
Açıyorum.
Ha şu beyaz şeyi ne zaman getireceksiniz boneyi?
Yılbaşından sonra.
Onu yılbaşından sonra yapacağız.
Siz onu 2 senede anca getirirsiniz.
Yok yok yılbaşından.
Yok yok ben yapacağım ben. Kısa sürede yapacağım.
Yılbaşından sonra gideceğiz ya. Malzeme alıp geleceğiz şeyler. Biraz para bırak elimize para gelsin de.
Buhar makinesi falan.
La geçen buhar makinesi vardı. Bebe'de. Abi satar mıyız satar mıyız? Sen de dükkanı kapattın ya.
He.
Dedim bu dükkanı kapattı kime vereceğiz? Ben tanımıyorum kimseye dedim. Şey yapmadı.
Oğlum sen bana soraydın yine ben dedim ki sana kardeş benden veririz dedim.
Ben dövdüğüm olanlar yok muydu senin dükkanın önünde?
He.
Şu bari şey gibi.
Tamam.
Onlardaydı herhalde. He onlardaydı.
Amına koyayım, adamlar dövüyor ondan sonra adamlar senin yanına geliyor. Nasıl bir iş la bu?
Konuşuyorum la şimdi.
Bir daha sikeyim.
Güzellik yapıyor bana anasını.
<laughs>
Bak diyorum şimdi ne güzel efendi olmuşsun amına koyayım. O zaman dedim bir ton dayak yedim pezevenk. Şimdi iyi ne güzel. Şimdi geliyor gidiyor al abi şunu iç al abi şunu iç.
Geçen sene 2 gün önce senin çakalı gördüm cuma günü. Ufaklık var ya bir tane.
He.
Neydi o bebeğin ismi? Titrek Şaban var ya.
İsmet.
İsmet İsmet. Ne yapıyorsun lan dedim. İyiyim abi ne yapayım ya dedi. Dolanıyorum dedi.
Bana diyor ki bir 5 lira ver de diyor. Bize harçlık olsun diyor. Nasıl siktir yavşak dedim ben de. Ben de param var la dedim. Dükkan.
Ben cezaevine girince git benim arabanın aküyü çal.
Vallahi mı?
He.
Vay piç vay.
Muzogil de yakaladı getirdi amına koyayım ben çıkınca.
Şeyde YouTube'da küfürlü konuşmak şey mi? Yasak değil değil mi?
Sansürsüz olarak şey yaparsan
Küfür hep konuşuluyor herhalde YouTube'da.
konuşuluyor.
Konuşuyor canım, YouTube'da her şey var ama.
Değil mi? İyi o zaman meşhur oldunuz anasını satayım. Şu an sabahtan beri sizi çekiyorsunuz.
Niye? Bizi mi çekiyorsunuz?
Allah Allah.
Tabii.
Şimdi çekiyor mu hala?
<laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim. <laughs>
Yapmasaydın iyiydi. <laughs>
Allah.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, ben size anlatayım. Benim YouTube kanalım var ya.
Anlat.
Hmm.
Bit.
<laughs> Dur hele şimdi bir saniye.
<laughs>
Şimdi ben bunu bir şey olarak çeksem, haberiniz olur çeksem hiçbir esprisi kalmıyor. Doğallık her zaman için önemli ya.
Şu an çekiyor mu hala? Bitti mi?
Tabii çekiyor şu anda.
Bitti.
Bir <laughs> şu an
Ee,
Bit.
hala çekiyor.
Arkadaş bitti meydan.
kaşınmaya başladı zaten.
Kaşınmaya başladım zaten.
<laughs> Tamam işte en güzel komedi bu zaten.
<laughs>
Bit.
Aynen. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Eyvallah.
Kardeş.